Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşim karakter karakterimi yapacak. Evet. Videomuza geçelim. Evet kardeşim, buradan ne seçmek istersin? Ne giymek istersin?
Çıkız, çıkız.
Tamam.
Çıkızsız olmaz.
Taktım.
Soğuk kız yüzü.
Bakın. Tamam, bunu da taktım.
Kolluk.
Kol. Beyaz hangi renk?
Siyah.
Siyah. Evet.
Şu kulaklıkları çok seviyorum.
Tamam, bunu da takalım.
Saçma sapan.
Saç ne istersin? Şuradan bakalım.
Saç. Şunu bir dener.
Tamam.
Bu.
Tamam. Bir dakika, yüzü biz çıkıs aldık. Çıkıs takamıyor muyuz? Aa, vallahi çıkıs taktık.
Hmm. Bu kadar, buradan bu kadar.
Tamam, şimdi ım, kıyafet seçelim. E, katmanlı mı seçeceğim yoksa şey mi? Gerçi kolluğumuz var. İlk önce üst seçelim seninle birlikte.
Tamam.
Evet kardeşim, buradan üstünü seç.
Aşağılara git. Bakayım.
Böyle.
Sen alta gir, ben ter kıyafet alayım. Aa, bakayım şu üstteki yüz biraz güzelmiş.
Bu mu?
Hayır, bu değil. Bu biraz güzel. Ama bu çok tatlı.
Tamam. Şimdi pantolonları seçelim. Evet, pantolonu seç bakalım. Bak, bu güzel gibi.
Bakayım. Bir de ne?
Tamam, bir deneyeyim. Ama bak, istediğini seçebilirsin illa yani. Diyorum.
Değil.
Tamam. Yavaş yavaş gideyim. Bunlar var. Tamam, bunu seçtim. E üst.
Arkadaşlar üst, al, o altı geri al. O altı çok güzeldi.
Neyi alayım?
Üste git.
Bu altı mı?
Evet.
Tamam.
Çok güzel oldu böyle.
Ee, takmak istediğin animasyon var mı?
Animasyonlar.
Animasyonlardan hangisini istersin?
Animasyon. Bu animasyon.
Hayır, öyle değil yani, koşma.
Ha, koşuş. Koşuş bu kalsın. Bunu ben seviyorum.
Tamam. Ee, animasyon paketlerine bakalım şimdi. Yeni gelen animasyon var.
Yok.
Tamam.
Ben onu demiştim. Fazla güzel değil, beğenmedim.
Tamam, karakterin bu kadar mı?
Aksesuar takmak istiyorum bir tane.
Tamam. Hemen aksesuarlara gidelim. Şu anda aksesuarların tümündeyiz. Evet. Bak şuradan.
Şu gözlük. Yukarıdaki gözlük şu olur mu?
İstersen ben karışmayayım yani.
Olur. Ay,
Evet. Buradan başka ne seçiyorsun? Çanta seçecek misin?
çanta tatlı.
Sevimli domuz çantası mu?
Evet. Evet bu.
Tamam. Şöyle. Böyle bunlar var.
Bakayım.
Şöyle.
Bir de şu yukarıdaki. Yukarı çık. Yukarı çık. Şu.
Şey ister misin?
Ve kulaklığım varmış ya da.
Ay tırnak yazacağım. Aa, öne çıkanlar. Ee, öne çıkanlar da var böyle. Yani istediğin bir renk varsa hemen yazayım.
Hemen tırnak istiyorum.
Bu kırmızı.
Kırmızı.
Bu böyleymiş, tırnak değilmiş galiba. Bakayım. Yok, bu olmadı ama.
Neyse ben tırnak takmayacağım.
İ- İstersen kırmızı yazarsam hepsi kırmızı çıkabilir yani işte.
Ay, yok ben şey başka bir şey takacağım.
Başka bir şey kalmadı ki.
Aksesuardan bir tane görmüştüm, onu takacağım.
Aksesuarları değil mi?
Evet.
Hmm, tamam. Bak.
O kadar da uzun olmasın ya.
Bir merak. Aa, çok iyi. Ayağımıza bakın.
Ay çok güzel oldu, ne dersin ya.
Ay bu güzel.
Kolluklar gözükmüyor.
Şöyle gözüküyor.
Çıkar onu. Kolluklar gitti.
Ay pardon, kaydedilmişlere tıkladım. Çok iyi ya.
Ama biz neredeyiz?
Biz yokuz. Oh my god.
<laughs> Ah.
Biz yokuz. Niye biz yokuz? Durun, oyun kasıyor, oyun kasıyor.
Hadi.
Reset çekeceğim. Ay ben hep bunda. Karakter sıfırla, sıfırla.
Bin parçaya bölündük.
Evet işte gidiyorum.
Güneş.
Güneş ne kadar da güzel. Evet başladık. Şimdi koşa koşa gidiyoruz.
Baştan başladık ama.
Ay karakterim. Katalog. E, biz yapmıştık karakteri.
Tekrar başlayalım.
Karakterimi geri ver Roblox. Sana sesleniyorum. Karakterimi geri ver.
Yaptığım karakter Roblox sildi, böyle bir şey yoktur. Tekrar başlayacağız.
Her şeyimizi sıfırlıyoruz.
Ben o kadar uğraşmışım. Karakteri çok seviyorum.
Sıfırlamış ki.
Karakteri satın alacağım ben. Tüm tırnakları dene istersen.
Ha çok güzel.
Bence bu. Bu.
Ay, iki tırnak taktım yanlışlıkla. Uzun tırnak ister misin?
Bu. Yok.
Tamam bu olsun ama sadece bunu demek istiyorum. Aha bence bu.
O kadar da uzun ama.
<laughs> Çok komik duruyor.
Ne yapacağım? Senin mi için olur?
Hayır komik duruyor. Güzel duruyor bakın.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar güzel durmuyor mu? <laughs>
Güzel duruyor ama biraz fazla uzun.
Tamam da çıkarayım istersen.
Çıkar.
Tamam. Bunu at. Buydu değil mi?
Aksesuar. Yok, üst.
Tamam. Üst.
Öne çıkarlar ya da.
Öne çıkanlar üst. İlk önce ben buradan çıkış almıştık.
Öne çıkar. Evet, kız. Bu kız yüzü.
Buradan
Ee, şey siyah.
bunu almıştık.
Siyah şey kolluk.
Kolluk doğru unuttum.
Ben sanırım çalıştım.
Ee, bu da tamam, bunu da taktık.
Kulaklık.
Saç, kulaklık, ha. Kulaklığımızı da taktık. Hmm, şuradan.
Ben başka ne alayım?
Buradan başka bir şey ama şunu, şunu aldık.
Onu takmaya vazgeçmiştim. Neyse.
Tam çıkarayım.
Çıkar.
Ee, şimdi aksesuarımı geç.
Ee, üst. Üste geç.
Tamam. Ay yanlışlıkla.
Aksesuarlar da şapkalar ya. Kıyafete tıkladık.
Şimdi buradan kıyafet seçelim. Ama dur. Klasik ilk önce. Klasik. Heh, tamam. Burada seçtiğimiz hangisiydi?
Seçtiğimiz kayboldu.
Bakıyoruz.
Oh, bu da.
Aha, bu. Şimdi pantolonlarda sıra. Buradan da bularsak. Yok, üstteydi. Dur, geçtik.
Evet, üstteydi.
Bir dakika.
Niye aşağıya gidiyorsun?
Allah.
Hadi.
Burada. Aynen bu. Bu.
Evet.
Ee, şuradan bacakları nasıl olsun?
Bacaklar böyle kalsın.
Evet, tamam. Animasyon.
Aksesuar.
Dur, animasyonlarını geri düzeltmemiz lazım çünkü.
Evet, burada.
Bir dakika. Heh, tamam oldu.
Aksesuar.
Kataloga tıklayalım. Tamam.
Aksesuar.
Tamam. Aksesuarlara da girdik. Evet, buradan.
Gözlük. Unutuyorum ben.
Bence çanta şu daha tatlı gibi.
Evet, bence.
Ama istersen
Kolluklar hava hiç dolmaz.
dur, ne oluyor? Ha, tamam. Katalog.
Bu çanta istiyorum.
Bak, aynen çok tatlı. Ee, bunun şey karakterin adı neydi?
Tırnaklar. Aşağıya git.
Şu çok tatlı ya. Yiyeceğim ben. Gidiyorum.
Git. Sen git, ben sana söyleyeceğim. Biraz yavaş git. Heh. Çok seviyorum.
Tamam.
Bu biraz büyükmüş ama.
Hayır, bunu baş... İstersen ben bunu bulayım sana.
O.
Tamam. Bir dakika. Öne çıkanlar da vardı. Evet, hala bekliyoruz. Ay, geldi. Evet, buradan aşağıya inelim.
Evet, aşağı gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi biz arıyoruz onu. Eminim bulacağız.
Ay çok güzel. Bizim gözümüzün aynısı.
Onu. Evet. Sanırım bulamayacağız gibi. Ee, bulamadık. Dur. Kalp yazarsak çıkar mı? Hani orada Minecraft şeyi ya.
Üstteki olur, üstteki.
Aynen işte güzel. Ya niye yanında olur?
Sıfır kalbimiz.
Bu ne be? Bu galiba yeni gelmişler.
Bence böyle tamam evet. Aksesuarda bir şey unuttum ama.
Her yerde bir şey unutuyorsun.
<laughs>
Evet.
Aşağı.
Ay pardon. Şunu sil.
Aşağı.
Ay.
Aşağı. Dur.
Bu kadar mı?
Aşağı.
Avatarda yer kalmadı.
<laughs> Kaldı kaldı. Çok da kaldı. Şu. Saçma nasıl olacak? Evet bu. Yeterli.
Um, avatarımız bu mu?
Evet.
Arkadaşlar şimdi size um, katalog avatardaki tüm avatarlarımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, kardeşimin yaptığı avatar budur. Böyle saçındaki tokası, saçı, kolu ve en önemlisi de çantası.
<laughs>
Çok tatlı. Hello Kitty um, Şunu an-, e, Hello Kitty niye silah tutuyor onu anlamamış bulunmaktayım ben.
Kuromi. Hello Kitty mi?
Evet, Hello Kitty.
Silah mı? Nerede?
Evet, bak. Üstümde.
Aa.
Evet arkadaşlar, şimdi kataloğumdaki tüm avatarları gösteriyorum. İlk zaten bu. Bu. Bu da böyle.
Hepsi çok güzel. Ben yapamıyorum onunki gibi.
Bu avatarı nasıl yaptım diye sorarsanız kol, e, kollarımı çıkarttım.
Ne?
Evet.
Yoksa kollarım böyle çıkmış yürüyecek.
Ay. Evet.
Nasıl çıkarmayı becerdim?
Bunu ben kuzenlerimle oynarken yapmıştım. Yani.
Tırnakların yakıyor.
Aynen tırnak. En uzun tırnak bulma yarışması yapmıştık.
Sen mi kazandın?
Evet arkadaşlar, bu da
Ya ben böyle karakterleri hiç sevmiyorum.
kuzenimle en çirkin kazan karakteri yapan kazanır.
Sen kazandın. <laughs>
Yarışmamızda evet tabii ki de ben kazandım. Benim evet <laughs> en tatlısı da bu.
Yo. Hizmetçi mi oldu?
Hayır.
Üstündekine göremiyorum.
Bir tane kızdan kopyaladım.
Kız yani Allah akıl fikir versin.
Değil mi?
Evet. Kulakları yakıyor.
Aynen, ben sadece kulakları için aldım. Çünkü kulaklığı bulamadım.
Aa, kulaklığı ben bir tane videoda gördüm.
Şey yapacaktım. Kulaklığı ne yapacaktım biliyor musun? Böyle bir tane karakter vardı simsiyahtı. Onun da kulakları vardı. Öyle bir şey yapacaktım.
E ya.
Ay bu çok iyiydi var ya. <laughs>
Ben Zara'nın bu karakterini çok seviyorum. Karakterim çok tatlı.
Böyle duruyor yalnız böyle.
Böyle.
Hiçbir şey. <laughs> Evet bu seferki böyle.
Bu ne?
Bu da böyle bir tane bir şey işte, bilmiyorum ben de ne. Ne olduğunu daha ben de çözemedim.
Niye yaptın?
Ay bu en tatlışları.
Çok tatlı. Ben yapmaya çalıştım. Ortaya çok kötü bir şey çıktı.
Bak, bakın arkadaşlar bak.
Ay.
Atıyorum şöyle bir şey yaptığınızda gülümsüyor.
Aa.
Gülümseyebiliyor. Bak bırakınca tekrar öyle oluyor. Çok şirin.
Mutsuz. <laughs> Çok tatlı.
Evet.
Sonra, sonra sen gibi ben o karakteri senden çalacağım.
Bu var. Bu da aynısı ama bu farklısı.
Çok güzel yürüyorsun ya.
Evet harbi ya. Ay bu en komikleri ya.
Yo, çok da güzelmiş diyecektim ama altı da şey.
Gördün mü?
Çok bacaklara bak.
Evet.
Aslında çok güzel karakter bu. Çok değişik, bir de bacakları çok büyük yürüyorsun.
Bir tane kızdan çalmıştım bunu.
Her şey çok güzel ama bacakları baca bayağı bol.
Allah'ım neden çaldım ki ben?
E sil.
Sileyim mi? Silmeyi bilmiyorum.
Sil o zaman.
Böyle böyle.
Ay bu da tatlıymış.
Bunu şeyden aldım.
Her şey gülüyor. Her şey gülüyor. Gül amca.
Bunu şeyden aldım buradan. Ee, bu da var böyle.
E bunu şeylerdeyken yapmıştık. Kuzenlerimizle yapmıştık.
Aynen. Ama bu karakteri çok seviyorum. Çok güzel.
Evet. Ben de seviyorum.
Ee, başka şu Gumball var. Gumball.
Gumball. Nasıl yaptım? Ben de yapacağım.
Hepsi şu tipe. Çok tatlı.
Ağlıyor. Çok güzel ağlıyor.
Gülüyor gülüyor.
Üstünde gülüyor. Yüzüm ağlıyor.
Evet arkadaşlar, birazdan en güzel karakterlere geçeceğiz.
Bu da çok güzel.
Evet arkadaşlar, ben Blackpink'ten Lisa'yı çok sevdiğim için burada Lisa'nın şeylerini yaptım.
Rose daha güzel.
İsterseniz size Blackpink üyelerinin şeylerini gösterebilirim. Şöyle bu var. Ben bunu hiç fazla beğenmedim. En beğendiklerim.
Evet arkadaşlar, ben de bunu çok beğendim.
Şu, şu ve bu.
Bu Lisa.
Zaten hepsi Lisa'nın.
Biliyorum. <laughs>
Arkadaşlar bakın bu avatar. Bu avatarın üstü niye yok? Ben bu avatarı çok seviyordum.
Üstün, üstün,
Kuzenimin de ondan kopyalar yapmıştım.
üstünü takmamışsın.
Ha? Taktık. Ee, bir dakika. Buradan bir tane en çok popülere tıklayalım.
Emo.
En çok popülerler bunlarmış karakter olarak.
Popüler.
Evet.
Bak bir tane karakter çok güzel.
O bende var. Onu aldım oradan. Ee, buraya mesela Rose'yi mi seçiyorsunuz?
Evet.
Rose'yi yazıyorsunuz. Çiçek çıkıyordu ben şey yaptığımda. Aynen. Çünkü Rose'nin anlamı gül demek.
Evet. Gülüm.
Şunlar.
Güzel gül.
Ah, Rose varmış valla.
Aa,
Hem de bir, iki, üç. Flower mı?
arkadaşlar kuzenim bana yapmıştı.
Aşınma.
Bu karakterini çok seviyorum Rose'nin ama şu tüylü şeyi olmamış.
Hayır, zaten tüylü şey var ki gerçekten.
Doğru.
Tü, tüylü şey çok tatlı bence.
Tüylü şeyi her şey çok tatlı Rose'nin. Saçı Rose'nin konserinde kafası yok muydu?
Vardı ama
Bu kim?
bu da Rose.
Çok güzel.
Rose'nin saçları beyaz ve pembe, ona çok yakışıyor bence.
Lisa'nınki kısa ama çok yakışıyor Lisa'ya.
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi Jennie'ye bakacağız.
Bacakları çok bacakları çok ince.
Aa, Rose'nin fotoğrafı var.
Evet.
Alacağım onu. Alacağım. Çok güzel.
Jennie'ye bayağı bir çıkıyor.
Jennie'nin anlamı ne acaba? Kaslı Jennie.
<laughs> O Jennie değil ki.
Eee.
İnelim aşağılara.
Sonuçta Jennie yazdım yani.
Bayağı bir şey çıktı ya.
Adı Jennie, Jennie E yazıyorlar.
Çok tatlı.
Böyle.
Aa, aa. Duygu değişti.
<laughs> Ajiso. Jennie. Pardon.
Jennie mi? Jisoo mu? Ne oluyor?
Jennie, Jennie.
Buraya şimdi Jisoo yazacağız.
Ben Jisoo yazdığımda ben Jisoo yazdığımda Jennie çıkıyor.
Ay üç tane o koyuyordum az kalsın.
Jennie yazdığımda Jisoo çıkıyor.
Aa bak bu Jisoo Flower.
Olabilir. Bu karakter çok tatlı. Kaydet sana bence.
Yok ya şimdi olmaz.
Olur olur. Çok güzel de olur.
Aa. Evet arkadaşlar, bugün sizlere hem kardeşim karakter yaptı hem de size Blackpink üyelerinin şeyini gösterdim.
<laughs> Ben de videomu göstereceğim sana.
Tamam. Ee, göstermiş bulundum. Görüşürüz.